Hepsinin bir meziyeti vardı değil mi? Aynı şekilde Daniel'in karşısındakilerin hepsinin bir meziyeti vardı. Değil mi? Oradaki büyücüler, falcılar. Hezekiel'in karşısındakilerin bir meziyeti vardı değil mi? İlyas'ın karşısındakilerin bir meziyeti vardı. Yani bu insanların hiçbir meziyeti olmasaydı, yani meziyet bir şey, yaptıkları bir şey. Yani doğaüstü bir şey. Olmasa zaten bu insanları kim dinler, kim bakar ya bunların yüzüne? Yani hangi kral onu alıp da yanında tutar? Hiç kimse değil mi? Bu yüzden de Baal denilen bir adam var. Ve bu adamın değil mi, bir doğaüstü güçleri vardı ki koskoca kral gidip ona müracaat edip aman ne olursun bu İsrail halkının üzerinde bir şey yap da biz onları yenelim diyor. Yani düşünün. Yani bu insanların bir gücü olmalı zaten. Güçleri olmasa bunlara kimse önemsemez arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Şimdi size çok önemli bir şey söyleyeceğim. Mucize yapmak nasıl bir şeydir? Mucize yapmak nasıl bir şeydir biliyor musunuz? Yani gerçek Tanrı'dan yapılan mucizeden bahsediyorum şu anda. Elişa diye bir adam var. Tanıyor musunuz? Tabii ki tanırsınız. İlyas'ın öğrencisiydi bu adam. Yani İlyas'tan sonra peygamberlik yapan, İlyas'tan sonra kahinlik yapan bir adamdı. Bu adama bir adam geldi. Hastaydı bu adam. Yani dedi ki bana bir mucize yapsın ve ben iyileşeyim istedi adam. Adamın dileği bu. Adamda bir deri hastalığı varmış. Ama dikkat ederseniz Elişa onun gelmesini, yaklaşmasını bile istemeyip de ya git orada falanca yerde suya gir iyileşeceksin. Bakın dikkat eder misiniz olaya? Bu adamın yaptığı bir mucizedir bu. Nedir? Bir mucize. Yani o adam oraya gidecek, suya girecek ve orada iyileşecek. Peki Elişa'nın bundan herhangi bir şey var mı? Meşhuriyeti ya da ne bileyim işte bir yani kazancı herhangi bir şey yok. Çünkü neden? Bu adam bu mucizeyi Tanrı aracılığıyla yapıyor. Tanrı aracılığıyla yaptığı için de o yüzden bu adamın yani adamı karşısına alıp işte böyle hadi bakalım madem geldin bir bakalım önce bir bakalım bir inceleyeyim şu adamı bir önce. Sonra yanındakileri bir etkileyeyim falan, sonra ona güzel bir söz söyleyeyim. Hadi gel seni şuradan falanca yerdeki nehre götüreyim, Şeria Irmağı'na, işte Yordan çayı diyor Azerbaycan'da. Oraya götüreyim seni, orada bir suya sokayım, bak bir dakikada hiçbir şeyin kalmayacak. Elişa bu şekilde de yapabilirdi bu işi. Ama bu şekilde yapsaydı kendine bir nam kazanmış olacaktı. Bu şekilde yapsaydı eğer ve Tanrı'nın eliyle değil şeytanın hakimiyetiyle yapmış olacaktı ve bu da Tanrı'nın hiç hoşuna gitmeyecekti. Bakın aynı bir örnek daha vermek istiyorum size.
İnsanlar susuz kaldıklarında çölde giderlerken Tanrı Musa'ya dedi ki elindeki değneği şu taşa vur, o kayadan çıkan suyla bu insanlar susuzluklarını giderecekler. Peki orada Musa nasıl bir hata yaptı? Ve orada Musa bu kayadan size su çıkartalım mı diyor. İşte o yüzden Tanrı ne dedi? Sen dedi o yeri görmeyeceksin. Gördünüz mü? Yani görmeyeceksin dedi. Çünkü sen, yani bakın dikkat edin, bir mucize yaptı ama o mucizeyi kendine aldı, çekti. Gördünüz mü? Tek bir hata yaptı ya. Tek bir hatası onun Tanrı'nın söylediği yeri görmemesine, yani oraya gitmemesine sebep oldu. Gösterdi ona ama götürmedi. Gördünüz mü? Yani Tanrı'dan olan yapılan mucizeyle insanın kendisini meşhur etmek için yapacağı mucize hemen fark edilir, hemen anlaşılır arkadaşlar. Hemen fark edilir, hemen anlaşılır. O yüzden de yani bu insanların Tanrı'nın ruhuyla mı yönlendirildiğini yoksa şeytanın ruhuyla mı yönlendirildiğini anlamak çok zor değil. O yüzden de siz siz olun imanlılar olarak. Yani demeyin büyü yok, falcılık diye bir şey yok, cincilik diye bir şey yok, ruh çağırma diye bir şey yok. Bunların hepsi yalan demeyin. Dediğiniz anda Tanrı'yı yalancı yapmış oluyorsunuz. Çünkü neden? Bunlar doğru ki yasak. Doğru ki Tanrı yasaklıyor. Doğru olmasa olmayan bir şey Tanrı niye yasaklasın? Değil mi arkadaşlar? Evet. Burada gördük ki bu kral ne yapmış? Bir halkı, koca bir halkı bütün kötülüklere esir etmiş.